Antik Atina, dönemin dünyasının göz kamaştıran kenti. Milattan önce 5. yüzyılda Atina, devasa yapıları, Partenon'u, demokrasisi ve gelişmişliğiyle gerçekten de dünyanın geri kalanından çok çok ileride bir şehirdi. Sokaklarında dolaştığımızda Perikles gibi ünlü politikacılarla, Sokrates gibi büyük düşünürlerle ve Euripides gibi günümüzde dahi zevkle okunan yazarlarla karşılaşabilirdik. Bugün zamanın sınırlarını aşıp tarihin tozlu sayfalarına dalarak bu kentin kapılarını aralayacağız. Arkeolojik verilerin bize ne sunduğunu değerlendirip tarihi kaynaklarda anlatılan izleri takip edeceğiz. Ve pek tabii bu şehirde insanların neler yaptıklarını, nasıl yaşadıklarını ve nasıl hayatta kaldıklarını göreceğiz. Bunun için yapmamız gereken şey ise M.Ö. 5. yüzyılda bir Atina sabahına yolculuk yapmak. Dikkatimizi çeken ilk şey alacakaranlığın dağılmaya başlamış olması. Güneşin henüz zayıf olan ışınları devasa tapınak Partenon'un sütunları üzerinde geziniyor. Bu Atina'da artık günün başladığı anlamına geliyor. İlk uyananlarsa tabii ki de ev işlerini üstlenen köleler ve kadınlar. Zira evin erkeğini uyandırmadan önce akratisma adı verilen kahvaltıyı hazırlamaları gerek. Bu çok zahmetli bir iş değil. Çünkü antik Yunanlar sade bir kahvaltı tercih ediyorlardı. Parçalanmış arpa ekmeklerini şaraba batırarak yiyor, ayrıca zeytin ve incir gibi hafif besinler tüketiyorlardı. Kahvaltıdan sonra erkek üzerine sade bir tünik olan kitonunu geçirir ve işine gitmek için evden ayrılırdı. Hava biraz soğuksa omuzlarına himation adı verilen bir atkı atardı. Ancak bugün öyle bir gün değil, sıcak bir bahar günü ve güneş artık Atina'nın neredeyse tamamını ısıtacak kadar yükselmiş durumda. Kahvaltının ardından kadınlar, çocuklar ve kölelerle birlikte evden ayrılır ve su testilerini doldurmak için mahalle çeşmesinin başına gidip sıraya girerlerdi. Burası Atina kadınlarının sosyalleştiği alanların başında geliyordu. Kadınlar su doldururken birbirleriyle sohbet ediyor, şehir dedikodularını paylaşıyorlardı. Nitekim dönemin vazolarında bile çeşmeden su taşıyan kadınlar betimlenmişti. Bundan sonra kadınlar eve döner, çocuklara bakmak, un öğütüp ekmek yapmak, ip eğirip kumaş dokumak gibi işlerle meşgul olurlardı. Evin temizliği, yiyeceklerin hazırlanması ve gerekiyorsa çarşı pazardan erzak temini kadınların sorumluluğundaydı. Ancak varlıklı ailelerde kadınlar bizzat pazara çıkmaz, bunun yerine güvendikleri bir köleyi gönderirlerdi. Bu sırada evin erkeği eğer bir zanaatkarsa dükkanını çoktan açmış olurdu. Bunu yapabilmek için çok bir mesafe kat etmesine gerek kalmazdı. Çünkü Atinalıların atölyeleri ya eve çok yakın olur ya da evin ön tarafında bulunan ek bölüm atölye olarak kullanılırdı.
İşlerse sabahın erken saatlerinde başlardı. İşçiler ve köleler o gelmeden ocağı ateşe vermiş olurlardı. Örneğin seramikçi bir Atinalı ustayı düşünelim. Fırın sabahın köründe yakılır, kil çamuru yoğrulur, torna tezgahı dönmeye başlardı. Usta belki zengin bir müşteri için yeni bir vazo siparişi almış ve işlerin yolunda gittiğinden emin olmak için sabah saatlerini atölyede geçirmeye başlamış olabilir. Eğer bir çiftçi ise güneş doğduktan hemen sonra tarlasına doğru yola koyulması gerekirdi. Zira şehrin dışındaki bağlar ve zeytinlikler onu beklerdi. Erken saatlerin serinliğinde tarlasında çalışıp öğle sıcağı bastırmadan işlerini halletmesi kendisi için en iyisiydi. Diğer yandan 7 yaşına basan erkek çocuklar küçük omuz çantalarında bal mumu kaplı tabletlerini ve stilus kalemlerini taşıyarak okula gönderilirlerdi. Okuma yazma, hesap yapma ve şiir ezberleme dersleri küçük sınıflar halinde bir öğretmenin evinde ya da kamusal alan yakınlarında verilirdi. Öğrenciler Homeros'un destanlarından bölümler ezberler, müzik derslerinde lir çalmayı öğrenirler ve belirli bir yaşa gelince bir palestraya, yani bir spor okuluna gönderilirlerdi veya jimnazyumda güreş, koşu, disk atma gibi beden eğitimi dersleri alırlardı. Sabah vakti Atina'nın mahallelerinde hayat böyle sakince akarken şehrin merkezi yerlerinde ise hareketlilik yavaş yavaş artardı. Evlerin yakınındaki fırınlardan taze ekmek kokuları, tapınaklardan sabah dualarının mırıltıları yükselirdi. Şehrin kalbi olan Agora, sabah ışıklarıyla birlikte çiçek açan bir pazar yeri gibi hareketlenirdi. Meyve sebze satıcıları, balıkçılar, çömlek tezgahları birer birer açılır, kürsülerinde hatipler yüksek sesle konuşma provaları yapar, filozoflarsa stoaların gölgesinde tartışmaya koyulurdu. Atina'da öğle vakti günlük yaşamın ritminde önemli bir geçiş anıydı. Güneş tepedeyken hava iyice ısınır, sabahın telaşı yerini kısa bir durgunluğa bırakırdı. Çünkü öğle yemeğini yemek için Atinalıların birçoğu evlerine çekilirdi. Bu öğünde sabah kahvaltısı gibi oldukça hafifti. Sofralarda genellikle ekmek, peynir, zeytin, incir gibi yiyecekler bulunur, bunlara bazen balık veya kurutulmuş et eklenirdi. Evdeki kölelerse efendilerine hizmet ettikten sonra mutfağa çekilir ve onlar da kendi paylarına düşen yemeği yerlerdi. Bu saatlerde Agora'da da yaşamın oldukça yavaşlamış olduğunu fark edebiliriz. Akdeniz güneşinin tepede olduğunu düşünürsek, özellikle bahar ve yaz aylarında insanların öğle saatinde kendilerine gölge ve serin bir yer araması bize oldukça doğal gelecektir. Günün bu bölümünde gölgelik stoaların altında sohbetler edildiğini veya bir pazarcının tentesinin altında öğlen yemeğini atıştırdığını görebilirdik. Evet, öğlen saati Agora'da gezsek muhtemelen birkaç filozofu stoa gölgeliklerinin altında tartışırken bulabilirdik. Hem de onca sıcağa rağmen.
İşte modern dünyanın temellerini atan büyük düşünceler ve siyasi fikirler burada, birkaç bin kişinin yaşadığı bu şehrin meydanında ortaya atılmış ve tartışılmıştı. Ve bu olay o dönemin günlük rutinlerinden yalnızca biriydi. Öğle vaktinin sona ermesiyle birlikte insanlar yeniden hareketlenmeye başlardı. Dükkan sahipleri kepenklerini yeniden açar, çiftçiler tarladaki işinin başına dönerdi. Atina'da hayat öğleden sonra tekrar hız kazanırdı. Ancak bazı durumlarda bu rutin değişebilirdi. Şimdi milattan önce 424 yılında olduğumuzu farz edelim. Yer Parthenon Tapınağı'nın biraz batısında kalan Pnyx Tepesi. Fark ettiğimiz ilk şey burada büyük bir kalabalığın toplanmış olması. Yaklaşık 6000 erkek Atina vatandaşı önemli bir karar vermek için öğleden sonra burada bir araya gelmiş durumda. Bu bir eklesiya, yani halk meclisi. Atinalılar doğrudan demokrasi sistemiyle yönetiliyorlardı ve bütün erkek vatandaşlar yönetimin bir parçası olarak alınan kararlarda oy verme hakkına sahiptiler. Bu tarz toplantılar genellikle öğleden sonra Pnyx Tepesi'nde yapılırdı. Bugünün gündem maddesi ise ünlü Yunan tarihçi Tukidides'in komutanlık yaptığı yıllarda yaşadığı bir askeri başarısızlıktı. Bu mecliste bütün erkek vatandaşlar söz alabilir ve fikirlerini açıkça belirtebilirdi. Önce yaşlılar, daha sonra ise gençler konuşurdu. O gün tartışmalar oldukça ateşli geçmiş, bir grup Tukidides'in idam edilmesini savunmuş, diğerleri ise affedilerek sürgüne gönderilmesini uygun görmüştü. Netice olarak o gün öğleden sonra Tukidides'in sürgün edilmesine karar verildi. Böylece başarısız komutan ilerleyen yıllarda başarılı bir tarihçiye dönüşebilmek için gerekli zamana sahip olabilecekti. Güneş batıya doğru kaymaya başlayıp ikindi vaktine doğru gelindiğinde toplantı sona ererdi. Pnyx'te alınan kararlar görevlilerce yüksek sesle ilan edilir ve kayıt altına alınırdı. Gün batımı yaklaşırken ise Atina sokaklarında yeniden bir hareketlilik görülürdü. İşini bitiren veya toplantıdan çıkan insanlar evlerine ya da akşam buluşmalarına yetişme telaşına girerlerdi. Agora meydanına göz attığımızda hala bazı tezgahların açık olduğunu görebiliriz. Bunlar genellikle yiyecek satıcılarıdır. Ellerinde kalan son birkaç balığı veya meyveyi satmaya çalışan satıcılar. Bu artık akşam pazarı. Birkaç vatandaş bu tezgahların başında toplanır ve satıcıların elindeki malları uygun fiyattan almak için pazarlık yaparlardı. Bu sırada çeşitli sokak köşelerinde küçük gösteriler yapan müzisyenler ve dansçılar dağılmakta olan kalabalıktan birkaç bakır sikke koparma peşindedirler. Bundan sonra Atina'ya yeniden alacakaranlık çökerdi. Evlerin ve dükkanların önünde birer birer kandiller, meşaleler yanmaya başlardı. Ellerinde meşale taşıyan köleler ise efendilerinin evlerinin girişini aydınlatmak için yağ lambalarını yakarlardı.
Bu evlerden birine yaklaşmaya ve pencereden içeriye bakmaya niyetlenirsek çeşitli manzaralarla karşılaşabilirdik. Örneğin ışıkları yanan bir evin yanına yaklaşıp içeriye baktığımızda birkaç erkeğin sedirler üzerine uzanmış bir şekilde hem yemek yediklerine hem de sohbet ettiklerine tanıklık edebiliriz. Yunanlar bu etkinliğe simpozyon adını verirlerdi. Bunlar yalnızca erkeklerin katıldığı, şarap eşliğinde yemek yiyip sohbet ettikleri akşam toplantılarıydı. Herkes için bir sedir ve ufak bir yemek masası ayrılırdı. Deipnon adı verilen akşam yemeği Yunanlar için günün ana öğünü olarak kabul ediliyordu. Bu sofralar köleler tarafından çeşitli tabaklarla donatılırdı. Kızarmış veya ızgara yapılmış balıklar, zeytinyağıyla tatlandırılmış baklagil çorbaları, haşlanmış sebzeler, taze peynir, zeytin ve ekmek dilimleri. Sofraya belki bıldırcın yumurtası gibi haşlanmış yumurtalar, ballı kekler ve kuru yemişler de konulurdu. Et genelde günlük sofralarda nadiren bulunurdu. Zira kurban törenleri dışında et tüketimi pek yaygın değildi. Ancak bazen av etleri veya kümes hayvanları da özel ziyafetlerde sunulabilirdi. Yemek başlamadan önce ev sahibi ve konuklar kadehlerinden bir yudum şarabı yere veya ocak tanrıçası Hestia'nın onuruna odada bulunan sunağa damlatırlardı. Bundan sonra yemeğe başlanır, içkiler içilir ve sohbet edilirdi. Bu sırada köleler boşalan tabakları ve kadehleri sürekli olarak doldururlardı. Ev sahibi geceyi biraz neşelendirmek istediyse Auletris adı verilen flüt çalıp dans eden kızlar odaya gelirdi. Bu kadınlar hür olmayıp genellikle profesyonel eğlence sunmak amacıyla kullanılan kölelerdi. Vakit geçip gece ilerledikçe konuklar bir bir evlerine dağılırlardı. Bu esnada ev halkı çoktan uykuya çekilmiş olurdu. Çocuklar ve kadınlar iç odalarda uyurken erkek ev sahibi de dış sofadaki yatağına uzanırdı. Bu aşamada günün yorgunluğu bedenine çökerken kafasında gündüz mecliste savunduğu fikirler ve akşamki dost sohbetlerinin hoş anıları dolaşmaktadır. Bundan sonra göz kapakları ağırlaşır, başını yastığa koyar ve derin bir uykuya dalar. Görüldüğü gibi Antik Atina'da bir gün güneşin doğuşundan batışına uzanan doğal bir ritimde toplumun tüm kesimlerinin görevlerini yerine getirdiği bir düzende akıp gidiyordu. Bu günlük rutin Atinalılara güçlü bir topluluk kimliği ve dayanışma duygusu veriyordu. Demokrasiyle yönetilen bu şehirde vatandaşlar gündelik yaşamlarının akışı içinde bile kentin yönetimine katılıyor, kamu işlerini tartışıyor ve karar veriyorlardı. İnsan her gün yaptıklarının toplamıdır dersek, Atinalıların günlük hayat pratiği de onların tarihe bıraktığı büyük mirasın temelini oluşturuyordu. İşte bu yüzden bir günü anlamak aslında bir uygarlığı anlamaya giden yolda değerli bir adım sayılabilir.